Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin ikinci yüzyılına dair yeni program ve hedeflerin yer aldığı Türkiye Yüzyılı vizyonunu kamuoyuyla paylaşacak. Bu öncesinde de epey konuşulan bir konuydu. Davet edilenler, bu davete gitmeyenler veya gidenler, muhalif gazetecilere de çağrılar yapılmıştı. Muhalif gazeteci kavramı nedense öyle bir kavram hayatımıza girdi. Gazeteci gazetecidir aslında ya. Bu konuda arkadaşlarımız bugün yayında yapacaklar. Yeri geldiğinde sizlerle buradaki bu tanıtım toplantısının ayrıntılarını paylaşacaklar. Cumhuriyeti kesintisiz 20 yıldır yöneten AK Parti yeni yüzyıla ilişkin program, proje ve hedeflerini anlatacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan saat 16'da Ankara Spor Salonu'nda AK Parti Türkiye Yüzyılı tanıtım toplantısına katılacak. Bu toplantıyı izleyen ekipten arkadaşlarımızdan biri de Ebru Balıkçı ve Ebru Balıkçı bizlerle birlikte. Çok şey söylemedim değil mi Ebru? Sana da bıraktım bir şeyler.
Evet, aslında biz sizin anlatmadığınız kısmı anlatalım Oğuz Aksever. Biz de şu anda Ankara Spor Salonu'nda Türkiye Yüzyılı Meydanı'ndayız. Buraya böyle bir meydan kuruldu. Burada bakanlıklara ait, yine kurumlara ait yerli ve milli olan çalışmalar, teknolojik gelişmeler, araçlar tanıtılması için kurulmuş bir alan burası. Biz de şu anda makine kimya endüstrisinin standındayız. Şöyle hemen kameraman arkadaşım Yetkin Torlak sizlere gösterecek izleyicilerimize. Burada çok sayıda yerli ve milli silah görüyorsunuz. Bunların tamamı Türkiye tarafından yapılan silahlar. Şu anda vatandaşların da yoğun ilgisini görüyorsunuz. Bunlar maketler, yine şöyle araçların da maketlerini gösterebiliriz. Şu anda Yavuz aracını görüyorsunuz. Yine hemen yanında Boran var. Onun yanında bir deniz topunun yine maketini görebiliyoruz. Fırtına var. Onun yanında da yine çok sayıda maketi görebiliyoruz. Şöyle hemen sol tarafa geldiğimizde de yine yerli ve milli silahları görebiliyoruz. Bunlar tamamen makine ve kimya endüstrisi tarafından geliştirilen araçlar. Savunma sistemi için oldukça önemli araçlar bunlar. Vatandaşlar da yoğun ilgi gösteriyorlar, fotoğraf çekiyorlar, geziyorlar bu standları. Hemen şöyle geldiğimizde bu tarafta da yine bazı araçları görebiliyoruz. Milli Savunma Bakanlığı'na verilen tüm araçlar burada sergileniyor diyebiliriz. Savaş endüstrisi için oldukça önemli araçlar bunlar. Dediğimiz gibi makine kimya endüstrisinin şu anda standının içerisindeyiz. Yine işte kurşunlar vesaire de var. Çok sayıda mühimmat burada sergileniyor diyebiliriz. Şu anda yine mermileri gösteriyor kameraman arkadaşım Yetkin Torlak. Burası makine ve kimya endüstrisine ait bir alan. Fakat birçok bakanlığın da yine burada standları var.
Tamamen teknolojik gelişmeler burada sergileniyor diyebiliriz. Zaten bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vereceği mesajlardan en çok merak edilen konulardan biri de yine savunma sanayi ile alakalı olan araçlar diyebiliriz. Saat 16'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kürsüye çıkacak ve partinin vizyon haritasını açıklayacak. Partililer de gelmeye başladılar sabahın erken saatleri itibariyle. Ankara Spor Salonu'na yaklaşık bir 30 bin kişinin gelmesini bekliyoruz. Çok sayıda partinin genel başkanı da davet edildi. İşte MHP ve Büyük Birlik Partisi genel başkanlarının yanı sıra diğer partilerden de davet edildi genel başkanlar. Bu böyle bir bilgi var. Bunun dışında Türkiye Yüzyılı logosu hazırlanmıştı ve geçtiğimiz haftada AK Parti tarafından paylaşılmıştı. Aslında bugünkü programın teması da bu. Türkiye Yüzyılı. O nedenle bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ikinci yüzyılının gelecek planlarına dair aslında mesajlarını beklediğimizi de ifade edebiliriz. Dediğimiz gibi saat 16'da başlayacak program ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan o programda önemli mesajlar verecek ve biz de ekranlara canlı olarak getireceğiz.
Efendim, kuşlar yuvalarını kendileri yapıyorlar. Biz insanlar da yapabiliriz ama içinde bulunduğumuz çağda buna imkanımız elbette yok. Var istisnalar ama onlar da ihtiyaçları karşılamayabiliyor. Buna karşılık Türkiye'de bir konut açığı var ve bu konut açığını gidermek amacıyla bir de sosyal konut projesi var. Bu proje tırlarla da tanıtılıyor artık. İlk evim, ilk iş yerim kampanyasına ilişkin olarak merak edilen soruların cevaplanması amacıyla hazırlanan tanıtım tırı vatandaşlarla buluşuyor. Tır İstanbul Taksim Meydanı'nda, haberini aldık, yola çıktık. TV100 muhabiri Emre Timur da orada, hatta tırın içinde Emre.
Oğuz Aksever, senin de dediğin gibi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile birlikte TOKİ'nin başlattığı Cumhuriyet tarihinin en büyük toplu konut projesine ilişkin tanıtımlar devam ediyor. Biz şu anda kameraman Serdar Öğüt'le birlikte Taksim'deyiz ve burada yine bakanlığa ait bir tır var ve burada vatandaşlara gün boyunca bilgiler veriliyor. Proje nasıl yapılacak bunlar anlatılıyor. Hatta işte görüyorsunuz bir sanal gözlükle birlikte vatandaşlara yapılacak projelerin içleri gösteriliyor. Tabii şu anda yanımızda TOKİ proje uzmanı Hasan Hüseyin Çelik var. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim efendim. Siz de tanıtım tırımıza hoş geldiniz.
En çok sorulan soru şu galiba. Projeler ne zaman başlayacak?
Efendim Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi başlamış bulunmakta. Ve Cumhurbaşkanımız Ankara Sincan Lale Meydanı'nda bilindiği üzere 25 Ekim 2002 tarihinde temelini attık. 17 ilde 5615 konutun temelini attık ve 250 bin konutun projesi şu anda başlamış bulunuyor.
Peki İstanbul'a döndüğümüzde 50 bin konut yapılacak. Peki bu konutlar ne zaman inşa edilmeye başlanacak?
Efendim konutlarımız şu anda inşa edilmeye başlandı. İfade ettiğim gibi Cumhurbaşkanımız 25 Ekim'de temelini attı 17 ilde ve 250 bin konutumuzun temelleri şu anda 17 ilde başladı. Diğer 81 ilde de başlıyoruz. Hepsini bitireceğiz inşallah.
Peki burada vatandaşlara neler anlatılıyor detaylara bakarsak?
Efendim bilgi erişimde zorluk çeken vatandaşlarımız için bir tanıtım tırı planladı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız ve Toplu Konut İdaresi Başkanlığımız Murat Kurum Bakanımızın talimatlarıyla erişime zorluk çeken, bilgi erişimde zorluk çeken vatandaşlarımız için biz 81 ilde 7 tır tanıtımıyla beraber vatandaşlarımız ayağına giderek onlara nasıl ilk evime başvurulur, nasıl ilk arsama başvurulur, nasıl ilk iş yerime başvurulur gibi vatandaşlarımıza kolaylıklar sağlıyoruz, onlara bilgi veriyoruz.
Peki İstanbul özelinde baktığımız zaman hangi ilçeye ne kadar konut yapılacaktı? Bir daha tekrar sizden öğrenebilir miyiz?
Efendim İstanbul genelinde toplam bizim 50 bin konutumuz var ve 50 binde konut arsası yapımı var. İş yeri başvurularımız yok. 50 bin konut hem Avrupa yakasında hem Anadolu yakasında Başakşehir, Arnavutköy, Tuzla ve Silivri bölgelerimizde toplam İstanbul genelinde 50 bin konut yapılacak.
Sanal gözlüğe baktığımız zaman peki sanal gözlükte şu anda tabii kameradan gösteremiyoruz ama neleri görüyorlar?
Şimdi en çok vatandaşlarımızın merak ettiği bizim malumlar olduğu üzere 1 milyon 170 bin konut yaptık bugüne kadar ve bu konutlarımızla ilgili merak ediyorlar. Acaba evlerimiz 250 bin konut evimiz nasıl olacak? Bu evlerimizin yatay mimarisi, mahalle listesi nasıl olacak merak ediyorlar. Biz sanal gerçeklik gözlüğümüzle şu anda gördüğünüz gibi vatandaşlarımız inşallah 250 bin vatandaşımız evlerini aldığı gün nasıl bir ev edineceklerini şu anda burada bu tanıtım tırımızda birebir aynısını görüyorlar.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Oğuz Aksever tanıtım tırındaydık. TOKİ proje uzmanı Çelik'le birlikte burada vatandaşlara neler aktarıldığını anlattık diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.